Bizim şey bizim otelde mi?
Herkese selam. Bugün arkadaşlarımızla beraber Payday'de uyuşturucu yapacağız. Cook off yapacağız. Burada esrar mı eroin mi ne üretiyoruz? Bir şeyler üreteceğiz.
Hocam uyuşturucu.
Aynen reis.
Gençleri zehirleyeceğiz. Yanımda Batu var, Berke var ve Apo var. Apo ne haber Apo?
Hocam iyilik. Malzemeleri topluyorum.
Bodrum'a da inin beyler.
Bodrum'a gidiyorum.
Ben üç tane çektim direkt. Camları kapatalım beyler, bakın ihtiyaç oluyor.
Bodrum'da hiçbir şey yok mu gerçekten?
Yok muymuş cidden?
Var var.
Planks'leri alayım ben.
Muriatik asit, kaustik soda ve kaustik soda da olabilir öyle bir şey.
Bunları cam,
Bir de klorür mü alıyorduk? Ne alıyorduk lan?
hidrojen kloride.
Aynen. Hidrojen klorür alıyoruz ve bunlar birleşince hop ne oluyor? Met oluyor. Gençler patlıyor.
Uçucu malzeme.
Üst katta yapıyoruz.
Burada az sonra olaylar dönecek. Uyuşturucular yapılacak diyeceğim ama mallar yukarıdaymış.
Aa, üst katı mı? Oo, çok iyi.
Evet.
Kapatın kapatın, her yeri kapatın.
Biraz tahta bulalım. Tahtalarla camları kapatmamız lazım.
Dur şu ön taraf ha.
Bakın yavaştan polisler gelmeye başladı. Burası yakın bir map. O yüzden shotgun kullanıyorum.
Evet beyler, alt koruyalım. Alt.
Alt kata iniyorum. Biraz bir alt tab çekip hemen o şarkıları kapatayım. Biraz sesini keseyim en azından.
Tamamdır.
Hani telif yiyeceğimden değil ama sesim gelsin. Çünkü bu müziklerde herhangi bir telif olduğunu zannetmiyorum.
Yani olmaz.
Tamamdır reis.
Abi tahta yok ya.
Hacım ben de göremedim biliyor musun? Caustic sodayı da aldım. Hidrojen klorür lazım bana.
Helikopter sıkınca düşüyor mu acaba? Bir şey olmuyor.
Buldozere kaç tane H S atarsan at adam ölmemekte kararlı.
İlk parçayı ben yapıyorum beyler.
Aynen tamamdır. Batu burada malları üretiyor. Bizi yönlendiriyor. Şunu koy bunu koy diye. Ve biz de ona göre ilerliyoruz. Ağzıma vurdular.
Biri Japonca konuşuyor, bir karakter.
Şey Tugay abinin karakteri.
Bende Jiro mu Miro mu ne var ya, o konuşuyor.
Ben yerlere kurdum. Bırakın gelsinler.
El bombasını attık, bakın nasıl patlıyorlar.
Bunlar öldürsün.
Yay.
Nerelere kurdun belki?
Aşağıya.
Bozabiliyorlar biliyorsun değil mi?
Yok yok.
Bozamıyorlar mı?
Giremiyorlar ki. Hepsini öldürüyor.
Ha güzel. sekiz tane mi kurdun?
Sentry gun.
Siz mermi sıkmayın.
Tamam tamam sıkmıyoruz.
Halleder bunlar. Veya sıkın.
<laughs>
Şey gibi oldu bu da. Heyim gibi oldu. Taret kuruyor.
Evet, LoL'cu Berke kendini belli etti.
sekiz tane mi kurdun belki?
Altı.
Beyler dışarıda tahta görürseniz yerini söyleyin, gidip alalım, şu camları kapatalım arka tarafı.
Hacım ben mal arıyorum ama mal bulamadım ben ya. İnanılmaz bir şekilde.
Hayda.
Gel Tugay abi. Götüreyim seni.
Ben, ben ilk malı yaptım.
Gel.
Gidiyoruz.
Canınız azalırsa söyleyin, ben heal atarım yere.
Tamam.
Gel böyle gel gel gel.
Geldim.
Al.
Aldım. Let's go.
Gel buradan buradan.
Adam biliyor ya.
Gel böyle.
Koru beni Berke. Ben YouTuber'ım.
Şuradan elektrik açayım.
Hı.
Tamam, elektriği de açtım. Hadi.
Şimdi bizi tekrar yönlendirecek. Bende bütün mallar var.
Beyler,
Bu sefer ben yapayım.
beyler teaser dışarı kapıdayım.
Hacım neredesin hemen söyle.
Tamam tamam.
Mermimiz çok fazla kalmadı ama ammo bag var. Ammo bag'den alacağız. Şöyle bir el bombasını gönderelim. Bir tane patları sadece.
Hacım o da kar ya. Engelliyor. Kaç adam düşerse o kadar iyi karşıdan.
Beyler sıradaki yapması lazım.
Tamam, ben yapacağım. Muriatik asitle beraber gireceğiz yani. Muriatik asit koy diyor. yüzde altmış beş eminim dedi.
Evet.
Muriatik asidi koydum. Sniper var bu arada karşıda. Tamam, doğru dedi.
Evet bayağı bir vurdu. Yanlış koyunca direkt patlıyor.
Karşıda sniper var abi, çok dikkat. Yukarıdakiler.
Onu hemen alalım.
Şimdi bir daha yönlendirecek beni. Şunu koy diyecek. Ama bazen onu koy deyip sonra biraz durup aa hayır o değil falan diyor. O yüzden bir beş saniye on saniye beklemek gerekiyor söylediğinden sonra.
Aynen öyle. Polisler biraz çekildi.
Bu sefer bayağı çıkartırız beyler ha.
Sniper'ı indirdim.
Bakın şu an pişiyor.
Beyler şu an etraf sakinleşti.
Evet hacım, güzel.
Ama bek nerede var abi en yakın?
Burada. Neredesin sen? Aşağı in.
Bir dakika bir dakika.
Aşağı kat.
Şimdi şeyi yapayım. Diğerini yapayım. Üstteyim ben. Hala söylemedi ama.
Tamam.
Malzeme nereden aldınız? Var mı bildiğiniz yer?
Arabadan aldım ben. Bodrum'da yoktu.
Tamam, ben de fullledim bir tane. Belki daha fazla yaparsak diye.
Bir tane daha tahta aldım. Kapatalım bir arayı.
Hala şunu koy demedi. Uzun süre oldu ama.
Üst katı kapatın, üst katı, üst katı.
Evet demiyor ya bir süre. Evet geliyorlar. Ormandan geliyorlar.
Coming from the forest.
Evet şimdi söyleyecek. Pek emin olamadı bakın. Pek emin olamadı. O yüzden biraz bekleyeceğiz.
Ha? Molotof Molotof Molotof.
İstersen helikopter gelecek işte sinyal verebilirsin ona.
Gidiyor.
Neye sahipsen onunla gidebilirsin dedi. Caustic soda demiştik. Caustic sodayı dolduracağız.
Lights out there.
Neyse ki şansımız varmış. Caustic sodayı koyduk.
Caustic soda diyor.
Aynen koydum koydum.
Güzel. Flare'ı verebiliriz bak. Şey var bir tane ışık gönderiyorsun. Adamlar sana daha çok malzeme yolluyor. Devam.
Bence uygun.
Hidrojen chloride. Onu da koyduk.
Elinde son kalanını zaten koyabilirsin.
Zaten o kalmıştı bir tek. Tamam, bu olacak şimdi.
Beyler şu ön tarafa bir yardım.
Ve malı aldık.
Şuraya atabilirsin. Bak, arkaya attım ben.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. İçeriye yerleştirdik ve artık biraz savaşalım. Bam güm yapalım biraz.
Ay camı kırdılar. İçeride biri mi var?
Yok. Altı diyorsan yok.
Ya of, cam gitti ya.
Evet, dozer var.
Kör olduk.
Taser stunladı beni. Dışarıda kaldım.
Geldim.
Oğlum içeri girmiş lan.
Son anda, son anda, son anda. Batucan nerede? Üst katta mı?
Üst katta dozer var.
Koyuyorum reis.
Dikkat edin, aşağı geliyor bir de.
Yere bıraktım hatta buraya aşağıya.
Çok güzel. Ne oluyor lan?
Üçüncüyü de yapıyorum beyler.
Güzel, sniper karşıdan indirdik. üç tane yaptığınızda isterseniz arabaya binip kaçabiliyorsunuz ama bu görev isteyebildiğiniz kadar uzayabiliyor.
Ah körüm.
Yani en iyi para kasılan bölümlerden biri.
Daha çantalarımız var, E P'lerimiz var, kalalım.
Şimdilik sağlamız ve devam edeceğiz.
Abi çok
Oy ne flash yedim var ya. Ay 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 yukarıda beni dövüyor.
dayanabiliyorken devam edelim, güzel o.
Devam devam ya.
Araba geliyormuş.
Arabaya da hiçbir şey yapmıyorlar ha.
Aynen.
Bekliyor öyle.
Bak helikopteri biz mi çal?
Yalnız ölü sahnelerini çok güzel yapmışlar. Adam sana koşuyor, vurduğunda böyle arkaya doğru sekiyor, arkaya doğru zıplıyor.
O beyler malzeme geldi.
Aynen.
Abi onu al almam gerekiyor.
Beyler.
Ups.
Hacım git koruyorum.
Geleyim mi yardım?
At at git, el bombası atıyorum etrafa.
Aldım.
Of. Çok güzel temizliyor ya.
Şu anda Berke ve Apo'da mallar var.
Yukarı bırakacaksın belki büyük ihtimalle.
Kuracaklar.
Aynen öyle. Alın beyler.
Return the power up dedi. Işığı açmamız gerekiyor.
Gidiyorum reis.
Benim mermi bitti. Tekrar gidip mermi alacağım.
Nasıl siktir?
Şu beyler şu cook off mate'leri en dibe atın.
Gerçi bu mermi.
İçeri girip alıp götürüyorlar sonra.
Hacım çalıyorlar mı?
Hacım polis kendisine götürüyor vallahi.
Plastik soda mı koyalım?
Komutanım bunlar bizim.
Koyuyorum ben.
Tamam koy.
Bir dahakine sen yaparsın belki.
Ammo bag nerede var? Bitti mi ammo bag'lerimiz?
Evet, yerler full malzeme oldu galiba.
Bitti mi aşağıdaki ammo bag?
Ya.
Ammo bag bitti mi aşağıda?
Bitti hacım. Bir tane koy.
Bilmiyorum.
Kuruyorum hemen. Kurşunlar tamamen bitmeden almayın beyler. Hak azalıyor.
İyi hadi bakalım.
Yani
Flashbang
Abi
sıfırı şey yapmaya yakın alın.
yedik. Ağzımıza girdi.
geliyorum. Tamamdır. Bir tane daha yaptık. Sıradakini başkası yapsın beyler.
Tamam.
Ben yaparım.
Sen yap baba, sonrasında ben geçerim. Berke biraz mal alalım seninle gidip.
Benimkiler full ya. Ben hiç yapmadım.
Tamam.
Hacı şuradaki tüplere bak anasını satayım.
Şu ne abi? Işık mı bozuldu yine?
İki malı aldım. Hemen içeriye koşmaya çalışıyorum. Ve girdik. <clears throat>
Işığı yaktım. Üst kat da mal dolu biliyorsunuz değil mi?
Aynen, arkaya baksana şöyle. Bunları kim getirdi? Siz mi getirdiniz?
Aynen reis.
İşte yardım istedik. Biri paket yolladı.
Şurası çok iyi ya.
Oha lan.
Şuraya bak, her şey var anasını.
Ben niye dışarıya koştum oğlum, o kadar canım gitti.
<laughs> Reis istersen heal atayım.
Eyvallah reis, cansın.
Kardeşim sen ne yapıyorsun?
Uf.
Oğlum bu ışıkları ne zor ya bunlar ya.
Bu taretler de çok fazla mermi yiyor ya.
Kurmayalım isterseniz.
Çok mu gidiyor mermi?
Tamam bittiler. Gezebilirsiniz etrafta.
Tahta toplayabilirseniz tahta toplayın beyler.
Ona bakacağım.
Plank yardımı da yapsalar bari.
Dışarıdan kurşun toplayın.
Yola çıktık. Birazdan buradan kaçacağız. Arka tarafta hala üç dört tane var. Polis.
Be ready. Araba gelecek birazdan ama daha durabiliriz. Evet, sıradaki
Koydunuz mu? Koyayım mı?
Kaustik soda belki.
Dışarıdayım, hemen geliyorum.
Mermilerimizi yeniledik. Şimdi tekrar gelecekler.
Berke. Kaustik soda belki.
Koydum koydum.
Ha tamam. Niye hala konuşuyor lan bu adam?
Bilmiyorum, onu anlamadım.
Zipline'ı kullanarak eve geri dönüyoruz.
O tepeye çıkar yalnız.
Aynen.
<laughs> Oradan balkona atla istersen. Gel buraya.
Kardeşim avlanıyorum. Neyse içerideyim.
<laughs> Reis gezintiye çıkmış.
Ben şunların mermisini fullleyeyim geri. Lazım oluyor çünkü.
Kur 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 onları fulle ya. İş yapıyor onlar, aşağıyı tutuyorlar.
Hacım ama yüz mermi alıyor tanesi.
Oha.
yüz mermi mi?
Evet.
Bayağı fazla ya.
Benim minigunda yedi yüz elli mermi var. Bir mermi çektim yedi yüz elli geliyor. O bakımdan iyi.
Ammo beklerde ne kadar mermi var peki, o belli mi?
O arasını bilmiyorum.
Ya her dolduruşun seni fullüyor.
Şey değil de beş beş altı kez alabiliyorsun yani, öyle bir şey.
Bir kere gidiyor. Ama aldığın sayısı fark etmiyor. Bir kurşun attıktan sonra da alabiliyorsun.
Berke Murat, Muratik asit Berke.
Sıfırladıktan sonra da.
Muratik asit.
Buraya tık koyuyorum.
Ay el bombası yok lan.
Koydum.
El bombalarım bitti.
Bitmiş.
Eyvah.
Hacım ben bayağı kullandım onları.
Biraz kalabalık dışarısı.
Aynen dışarıya şu an çok lazım, bir tane varsa kimde.
Götürelim mi?
Yok yok gideriz, devam.
Hayır ama üç tane var. Bunları götürebiliriz.
Ha onları götürelim.
Sonra sonra geri dönelim.
İyi hadi bakalım,
Olur.
Tamam alalım onları.
alıyorum. Neyse almıyorum.
Her şeyinizi doldurun.
Ben beleş gezeceğim.
Hacım gel gel gel, ateş edersin sen.
Bakacağım şimdi. Beyler.
Hadi bakalım, tanesi sekiz yüz kırk beş bin.
Bayağı bir geçti.
Mallar bayağı pahalanmış Batu bilmeyeli.
Hacım sokaktaki fiyatının dört katı.
Aynen. Atın geri dönün beyler. Belki son kalan malzemeyi kullanabilirsin. Hı.
Oha birisi uçuyor.
Buldozere bak.
Dozer bayağı bir uğraştırdı beni.
Abi tahta lazım bize ya.
Hacım hiç tahta göremedim ya.
Berke hidrojen kloride son malzeme.
Hiç tahta yok yani etrafta.
Vallahi hiç yok abi. Hiç yok. Hiç yok. Eyvah biri gitti.
Taser indirdi beni. Taser değil gerçi. Tokatlanıyorum anasını satayım.
Master iyi.
Master Yi gelmiş aynen.
Berke yine locu.
Şimdi bir tane daha met çıktı.
Tamam.
Evet, biraz daha yapabiliriz.
Aldım onu, atıyorum içeriye.
Bak bakalım.
Alt katı tamamen saldık. Adamlar alt kata giriyor. Oraya bir yardım.
Tamamdır. Ben şu kapıyı tutacağım.
Benim makineler duruyor ya. Hacım başka şey var mı?
Var var bir tane daha çanta var.
Ben ışığı açmaya gideceğim.
Tamam, ben ilgileniyorum şimdi.
Tamamdır.
Beyler camlara tırmanıyorlar ona göre.
Muriatic asit dedi. Bekle dedi bakın. Aynen. Hydrogen chloride diyor şimdi. Orada eğer beklemeseydik, direkt koysaydık patlayacaktı.
Abi camdan bakamıyorum.
Oo. İçeride buldozer var ve flash yedik. Aa, buldozer değilmiş, tamam.
Teaser. Heh. Teaser tekrar.
Geliyorum
Nereden
Birini yakaladım.
Batu.
sıkıyor bilmiyorum.
Geliyorum alta.
Beni yakaladı.
Hacım yanına geliyorum.
Güzel.
Mermim kalmamış lan benim.
Yukarıdan alın hacım hemen.
Heal açacağım yere beyler. İçin, için gitsin.
Eyvallah.
Buldozer geliyor.
Polisler geliyor beyler.
Ben de diyorum it niye düşmüyor? Dozermiş anasını satayım.
Abi bırak. Benim şeyler vursun. Boş yere mermi harcama. Canım beklesin.
Dozer geldi. Işığı yakıyorum.
Üst kata smoke attılar. Üst kata teker teker giriyorlar, üst kata smoke atıp.
Eyvah.
Geliyorum.
Malları götürmesinler aman dikkat, bir tane var.
Aynen, onları korumaya çalışıyorum zaten.
Ben de ilgileniyorum.
Şu camları işte o yüzden kapatmak istiyorum.
Bekleyin, içeri girsinler. İnme abi. İnme. Şu makineler boş duruyor sürekli.
Mermileri bitmesin ya. Bitsin mi be ya?
Bitsin işte, bırak.
İyi tamam.
Beyler içerideler.
Yukarı geliyorum. Keke sende.
Aha gidiyordu az kalsın.
Gördün mü? Aynen. Gene aynı boku yedi.
Beyler beyler beyler. Heh.
Güzel E S yedik burada.
Eyvah kurşun bitti.
Beyler aşağıda dozer var, deli etti beni.
Kuruyorum bir tane daha çanta.
Tamam. Şey de gitti.
Ne gitti? Bunu direkt atabilirsin reis.
Tamam. Aa, hidrojen kloraidim yok bende. Aa bak asit diyor. Geri zekalı lan. Direkt atabilirsin dedin ya.
<laughs>
Koyduğum şeyi tekrar istedi.
Ha. Bundan sonra araba gelince gideriz o zaman.
Aldım.
Kaptanı öldür. Az soğuk bitmesi için diyor.
Bende daha malzeme var ama.
Hacım daha fazla da uzatmayalım.
Ama hacı.
Hem video çok uzamasın. İnsanlar sıkılmasın.
Tamam.
Aynen. Şey bir de ya, bir dahaki gelişinde çok...
Polisler zorlu oluyor.
Aynen. Abi nereden sıkıyor bunlar ya? Ta ağacın arkasından bana sıkıyor.
Hükümetin polisi bitti lan.
Heh. Götürelim mi yavaştan? Kaç dakika sonra açılıyor bu araba olayı?
Ara, araba gelmesi lazım.
Araba gelecek işte.
Biri daha yapabilir beyler.
Yapayım. Ne yapıyoruz?
Sniperlar da geliyor.
Ne koyacağımı söyleyin bana, halledelim.
Daha söylemedi.
Söyleyeyim tamam.
Aşağı bir el bombası atarsanız çok rahatlarız.
Ama bek var mı yukarıda?
Var.
Var var.
Hidrojen kloride koyayım mı?
Yok Apo. Ha, şimdi koy.
O ikinci
Koyuyorum.
Hidrojen klorür.
lafını bekle Apo. Öyle anlardım.
Hiçbir zaman ilk dediği doğru olmuyor genelde ya. Çakallık yapıyor. İçeriye smoke attılar beyler.
Sniper'lar bayağı kesiyor yukarıyı yalnız.
Onu halledeceğim ben.
Ben indireyim mi sniper'ları? Ne dersin?
Çok uzaktalar.
Ben bir tanesini vurdum. Caustic soda. Bekliyorum.
Heh. Muratik asit hacım.
Koydum.
Süper.
İçeride polis var.
Teaser. Hı, güzel.
İyi teaserlardan bu sefer güzel kaçtık. Çok yakalanmadık.
Aynen, çünkü taser'ları feci vuruyorum.
Aynen.
Hacım harikasın.
Şu elimdeki silahtan siz de alın beyler. Harbi çok işe yarıyor.
Shotgun mı?
Şey, e, revolver. yüz yetmiş beş hasarı var.
Vay anasını.
Abi dışarıda bulldozer var.
Şey gelecek.
Bulaşmaktayız.
Araba gelecek.
Kaustik sodayı koy Apo. Gel söylediği gibi. Sonra gidelim.
Tamam.
Patlıyoruz anasını satayım.
Şimdi söyleyecek. Niye söylemiyor ya? Hemen gitmemiz lazım.
Bekle.
Bekle. Kaustik soda demesi lazım.
Dedi dedim.
yüzde doksan bir şur dedi, koy.
Heh, kaustik soda. Koy koy koy. Süper. Onu da alalım.
Oğlum bir şey beni vuruyor lan.
Hacım arkandaymış, sana bir şeyler yapıyordu.
Lan yarım H P'm kaldı. Batu ilaç var mı?
Al onu da.
Alalım gidelim beyler.
Aldım.
Hadi.
Var Apo.
Geliyorum.
Koydum.
Hacım hemen bir ateşlesene.
Gelin.
Koydum Apo yere.
Taser içerideydi, öldü.
Tamam.
Aldın mı?
Dur dur alamadım. Heh.
Apo bak solunda, gel buraya. Aa yok lan, o ammoymuş anasını.
Tamamdır. Go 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 go.
Beyler aşağı gidelim.
Hadi beyler.
Bak gidelim.
Hadi Berke arkandayız.
Jeneratörleri tam doldurun.
Koşun.
Ben çanta almadım lan. Adam hala söylüyor.
Mini, minigunla tanklıyım. Ah.
Oo biri geliyor geliyor arkanıza bakın. Heh.
Hadi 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 hızlı.
Hadi yerleştirdim.
Atabildiniz mi hepsini?
Attık attık attık, içerideyiz.
Bindim ben de. Niye gidemiyoruz?
Güzel.
Heh, tamam.
Çok güzel. Arkadaşlar bu videoda uyuşturucu nasıl yapılır onu öğrettik. Ama değerlendirmeyin bu bilgileri. Sadece oyunda kalsın. Umarım eğlenmişsinizdir. Arkadaşlar size de teşekkürler geldiğiniz için.
Ne demek hacım?
Yeni Payday videoları için lütfen beklemede kalın. İyi günler, bay bay.